Evet arkadaşlar, bahçeye geldim. Saat takriben 11, 10.30 falan oldu. Yavruları bir dürtükledim şöyle. Ama yemin ediyorum size sıcak mahvediyor. Yani artık kesin karar aldım. Kesin kanaatim sabah 6.30 saat 9'a 9.30'a kadar duracağım. Ondan sonra da akşamüstü 4.30-5, ondan sonra ona göre bir şey yapacağım artık. Çünkü yani gerçekten çok sıcak arkadaşlar. Acayip sıcak. Yani öyle böyle değil. Bir tane yavru da ürktü. Şuraya insin bari. Heh. Şuraya insin o da. Arkadaşlar yemin olsun kuşlara taş, değnek, sopa atıyorum. Kıpırdamıyorlar bile ya. Allah seni kahretmesin kuş gibi. Allah seni kuş gibi kahretmesin. Böyle olduğu zaman ayar oluyorum işte. Şimdi bak şöyle üstümde göstereyim. Bak binanın ucuna kondu şimdi. Gördünüz mü? Şurada arkamda bakın. Bakın. Şimdi ben bu yavru altında yumurtlasa eğer 3-5 defa daha konarsa ben bunun kanatlarını kesip kenara atıyorum arkadaşlar. İstiyorsa altın yumurtlasın. Olmuyor yani. Oraya gidip sürekli konuyor. Binanın yanında olmanın şeyi bu. Bakın gitti oraya kondu. Şimdi 3-5 tane daha konarsa buraya bu alışkanlık yapacak. Anlatabildim mi arkadaşlar? Alıştığı zaman da ondan sonra istediğin kadar uğraş. Bak. 2, 4, 6, 8, 10. 10 tane hayvan var burada yerde. Hepsi de uçumda bunların. Bak bunların hepsi buraya indi. Bunların hepsi buraya indi. Bir tek o oraya indi. Şimdi eğer ki bu 3-5 daha oraya inerse onun biletini kesiyoruz arkadaşlar. Çünkü o bunların hepsini oraya indirme potansiyeline sahip bir kuş oluyor o zaman. Anlatabildim mi arkadaşlar? Hepsini oraya indirme potansiyeline sahip oluyor. O yüzden ne yapıyoruz? Kesinlikle kesinlikle binaya 3-4 kere inen kuşu uçurmuyoruz arkadaşlar. Anladınız mı? Yani bunu yapın. Biraz acımasız olun. İstediği kadar kuş iyi oynasın. İstediği kadar kaliteli olsun. Eğer binaya birkaç kere konduysa o oraya alışacak demektir. Bakın arka arkaya konuyorsa birkaç kez oraya alışacak demektir. O da sıkıntı. Ona çok dikkat edin arkadaşlar.
Arkadaşlar aklıma geldi bugün şu kameralar ağaçları keserken hep kafaları eğilmişti. Şimdi bunları düzelteceğim bugün. Bu kameraları, kablolarını, mablolarını güzelce şöyle geçişlerini falan ayarlamam lazım. Orada kameramız var. Şu yukarıda var kameramız. Bir tane şurada var. Aynı şekilde bakın. Şurada kameramız var. Şöyle. 3 tane kameramız var. Bunları bugün düzeltmem lazım. Bakalım fırsat bulursam bugün de bunları düzelteceğim. Her gün bir şey yapıyoruz. Bugün de onu yapalım. Ondan sonra bugün bir de şurada telde geçen buraları Linda'yı şöyle bağlamıştım. Şurada geziyordu telde. Şu gördüğünüz halat gibi şey var ya. Bunda geziyordu, öyle gidip geliyordu. Birisi buradan kışkırtmış herhalde ya da bir şey olmuş. Önce bu cutları parçalamıştı. Sonra da buradan tutmuş dışarıya atlamış buradan üstten. Öyle olunca şurayı aşağıya indirmiş. Şunu aşağıya indirmiş. Normalde şuralarda falandı. Yani şuralardaydı. Aşağıya inmiş. Baya bir karış kadar. Şöyle de görürsünüz zaten. Burası aşağı inmiş. Burayı da bir düzelteyim, yukarıya kaldırayım. Şuralara veyikler konduğu için bayağı bir bozmuşlar. Ondan sonra bir de akşamüstü yine kuşlarımızı uçururuz. Ondan sonra şuraları bir daha sularız. Bitkilerimizi. Kuşlarımızı da uçurduktan sonra değmeyin keyfimize. Şurada da güvercin gübresini ıslattım bakın. Bu gübreyle de ne yapacağız? Bu gübreyle tasla alacağız, bunu kovaya dolduracağız. Şu bizim domates ve patlıcan, işte diğer kabak, salatalık bilmem ne, bu fidelerimizin dibine gübre vereceğiz arkadaşlar. Böylelikle ne olacak? Mis gibi çıkacaklar. Bu arada tavuklarımızdan bir tanesi gurk oldu. Yatıyor. Şöyle bakalım, demin bir tanesi de şu da gurk olanın kardeş İngiliz. O da bağırınıyordu. Acaba yumurtladı mı? 11 yumurta koymuştum. Ha, o da onun üstüne yumurtlamaya çalışıyor. Burada bir tane var. Ha, gurkun yanına giriyorlar. Yumurtlamak için arkadaşlar. Oysa ki bir yukarıya çıksalar hiçbir şey olmayacak. Neden böyle bir şey yapıyor bu tavuklar, ben anlamadım. Ben bunu anlamadım. Buraya tekrardan şuraya aşağıya folluk mu yapsam? Hayvan resmen eziyor yani onu. Kızım sen niye oraya çıkmaya çalışıyorsun? Gel bakayım sen. Sen çık buraya yumurtla ha. Ha bak burada da var folluk ha. Çık hadi ha. Hadi. Ha, oraya yumurtla. Al sana folluk. Niye öyle yapıyorsunuz? Niye oraya çıkıyorsunuz ha? Bak gördün mü follu? Dur bakayım, belki burayı öğrenir.
Hı. Orada da yumurta olduğunu gördü. Bakalım ne yapacak. Belki de oraya yatacak yumurtlamaya. Öğrensin orada da folluk olduğunu. Yok. Yok, şey yapmıyor. İstemedi arkadaşlar, çıkacak. Kaç tane yumurtamız var? Sayalım. Dur kızım. Dur kız, tamam, dur dur dur. Kaç tane var? 2, 4, bir dakika dur. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Tamam, 11. Yumurta sayısı doğru. Heh, tamam şöyle. Heh, hadi yat. Tamam hadi yat yat. Bağırma bağırma. Serseri. Bir de bağırıyor ya. Tavukların kümesi de böyle arkadaşlar. Şu araya da giriyorlar. Acaba buraya da mı yumurtlamaya çalışıyorlar? Onu anlamadım. Yok, burada yumurta yok. Burada bir şey yok, neyse. Çıkalım. Dediğim gibi arkadaşlar, bayağı bir çeşit hayvan sevgimiz var işte, görüyorsunuz. Yumurtlayan, yumurtlamayan. Öyle devam ediyoruz. Burada ekmekler var. Ekmeği ıslatıyorum, veriyorum. Kuru ekmekleri. Bu hayvanlar bunları seviyor. Yiyorlar. Yem de buğday da var önlerinde. Vallahi sıcakta nasıl arkadaşlar, şu güneşe bakın ya. Yemin ederim yakıyor ya. Yakıyor. Of. Evet arkadaşlar, bahçeye geldik, akşamüstü oldu artık. Bugün içerisinde şu 55 dakika erkekle kerkük erkek var bizim.
Göbeğe bak. <laughs> Hıngır hıngır.
Bunları antrenmanlayacağız. Linda! Geç yerine! Kızayım bir şöyle.
Çağırıyor şoför.
Sana da diyorum geç lan yerine. Şunları bir antrenmanlayalım.
Alayım mı?
Kaldır bakalım Nasif Efendi.
Almadım alan ilk defa.
Kendi kafasını yaracak çocuk, başka bir şey değil yani. Bugün bunları bir uçuralım arkadaşlar. Antrenmanlamaya başlayalım. Bu arada nasıl iki tane cırtla şu şeylere bir cırtlayalım ya.
Ne?
Bak ora koptu kopuyor.
Oraya su çekeriz. Elinde su ya oraya.
He?
Oraya başka bir şey yap.
Hayır hayır, şu şey koptu kopuyor. Cüt bak cüt.
Değil o uşan var. İçeride var ya bir tane daha uşan var. Onu çekeceğiz. Linda kopardı onu geçen.
Ya muşambayı çekelim ayrı. Cütü bak iki yer tutuyor diyorum. Cüt koptu gidiyor kafa.
Ha ben orayı görmemişim, tamam. Pardon, ben plastikler anladım.
Ne oluyor kuşlar bir anda bir şeyler oldu.
Bak kuş ne yaptı gördün mü? Böyle. Baba bana karı ver. Baba bana karı ver <laughs> diyor kuş.
Bunlar evli oğlum, bekar değil.
Yok. Şey eşsiz ya.
55 dakika işsiz mi?
55 dakika eşsiz. O baba bana karı ver ayarla diyor.
Ona bir boz dişi çaksana.
Boz dişi mi?
Evet, ona bir boz...
Aslanım benim.
Aferin.
Yürü.
Ona bir boz dişi çak.
Boz dişi mi?
Evet.
Tamam.
Kuştan yavru aldık ama uçum zamanı olmadan yavru aldık kuştan.
Sen bunun dişisini ne yaptın?
Bunun işte son noktaydı. Ayırdık ya.
Hayır, son nokta değildi. Bozduman dişiydi.
33 bozdumandı. 33'ü de tuttuk, beyaza girdik ya usta. Hatırladın.
Eş oldular mı bunlar?
Oldular tabii.
Ha. Bu ben yokken bir şeyler yapıp durmuş.
Hayır sen de video.
Ben gölge bir yere oturmam.
Hayır şey yapalım o zaman. Şurada tek boştaki dişi yok mu?
Nerede?
Orada bir tane boşta dişi var ya, hani ayıktın mı?
Bozduman kümesinde mi?
Hı.
E hazır kendi bozduman eşini niye bozdun o zaman sen onu?
Hayır kuş boşta ya. Onun eşi hangisiydi biliyor musun? 80 numaraydı. 80 numarayı da bir yere şey yaptım ben.
Hayır, anlamadın sen. Madem öyle beyaza bozduman ötekini gireydin.
Hayır. Ayıktım.
Sen boşuna bozdun eşini. Kuş şimdiye yumurtlardı tekrar. Sıcaklar geliyor, ayıracağız zaten 2 güne bunları.
Evet usta. Tamam kız ustacığım.
Neyse ben gene bir şey demiyorum, tamam.
Zaten bak sabahtan beri kafam şişti.
Bir şey demiyorum gene.
Tavuk yumurta. Aha kuş çekse bak kuş patlar.
Ha, aferin. Hiç kuş patlayan kuş görmedik de ben göstereyim arkadaşlara. Görelim nasıl patlıyor. Patladı gitti.
Otursa usta oraya.
Oturacağım. Şu kuşu bir çekeyim.
Aha. Çevir lan.
S. Bir puan düş.
Düş eksi 10. Direkt eksi 10 yaş.
Eksi bir puan düş. S düş. Neyse. Arkadaşlar kuşlar uçuyor.
Uçuyor işte.
Kuşlar uçuyor. Tavuk bugün bas bas bağırıyordu. Bakalım nereye yumurtlamış. Bugün tavuk bas bas bağırıyordu arkadaşlar.
Niye bağırdın?
Bilmiyorum. Bas bas bağırıyordu. Burada ne olmuş buraya? Bu kapı da bozuk.
Akşam tavuğun birini keseceğiz. Cengiz oturursan da vazgeç.
Cengiz'e söyle bu kümesten uzak dursun. Hatta bu bahçeden uzak dursun. Canımı sıkarsa sıkarım topuklarına. Senin o muhtar kokoreççi de gelip burada ağacın altında oturuyor. Şurada.
Allah Allah.
He.
Gece mi gündüz mü?
Bilmiyorum artık. Gündüz bugün Köp Junior avlayıp duruyor. Hırsızlık mı yapacak? Keşif mi yapıyor? Ne yapıyorsa?
Kuş bana yiyordur lan.
Yok oğlum bir şey yedi ki oraya nasıl yetişecek? Dur kız. Dur. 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 Dur bakalım kaç yumurta var.
Aferin benim oğluma.
2, 4, 6, 8, 10, 2, 4, 2, 4, 6, 8, 10, 12 olmuş. 12. Heh.
Kaç yumurta var usta?
Ya nasıl?
He?
Bu 12 yumurta olmuş da.
Ben sana boya dedim, yumurtaları boyamadın mı?
Tamam, buldum ben yumurtayı. Bu yumurta arkadaşlar yeni o.
Alamadım sen.
Yumurtayı buldum ben.
Tamam yumurtaları kömürle çizsen usta.
Ya çizdik çizdik silindi.
Bir daha çiz.
CD kalem olması lazım.
Ondan yok, yarın getiren ben sana.
Anladın mı? Çizdim bak. Bu yumurta yeni değil mi? Bak.
Yeni.
Kanlı manlı yeni bu.
Ben sana yarın getiren usta.
Tamam unut. Sen yarın dediysen ayva yedik. 3 yıl sürer o.
Yok yarın gideceğiz de saat 1'de.
Nereye gideceğiz? Kaçta?
1.
Hiç gitme oğlum.
Ya ne?
Hatırladım.
Bir senedir uçmamaya göre iyi. Bir senedir uçmuyor. Fena değil.
Bu bahçe.
Aferin. Kamerayı tutuyorum tutuyorum oynamıyorlar. Tam bırakacağım oynuyorlar ya. Sensörlü kamera almak lazım aslında. Sese duyarlı. Çapır çupur başladı mı hemen devreye girmesi lazım. Kuşların ikisi de erkek arkadaşlar. Birisi 4 yaşında var. Birisi de 2 yaşında. 3,5-4 yaşında ve 2 yaşında yakın yani kuşlar. İkisi de erkek. Ve geçen seneden bu tarafa uçmuyorlar. Yaklaşık 7-8 aydır. Bozkirli hiç uçmadı zaten burada.
Aha kaçak geldi Bağdat'ı.
Aman bize ne kaçaktan göçekten ya. Kaçmış adı üstünde o. Evi bağı terk etmiş. Bize niye gelsin?
Vallahi takıldı kuşa bak bak. Kuşa takıldı.
Lan.
Oy. Buna o.
Şu an ikisinde hararet %90'ı buldu. Fanı açtılar arkadaşlar ikisi de. Emin olun fanı açtılar. Artık kanatlarında fer kalmadı.
Boğan gibi su kaynatacaklar şimdi.
Ha, su kaynatacaklar şimdi bak.
Aslanım. Yürü.
Aferin sana. Bu gene iyi de dirençli biraz. Genç ya, 2 yaşında.
Ya bir de kerkük kırması ya ondan.
Evet, öteki 4 yaşında olunca motor iyice hararetlenmiş.
Oo.
Heh. Şunları al kuşlar.
Şşt, çocuklar.
Ha. Gençler! Orada patladı. Kenarda arkadaşlar. Teli hizalayamadı. Orada patladı. Dönüşüne gelişine bahçeye atar kendini o bence.
Bana da öyle geliyor.
İyice bitti çünkü. Alçak sürünme geliyor.
Yoksa
Caminin oradan geliyor. Bak.
Doğan gibi yolda kalacağız usta.
Evet. Yoksa yolda kalacak dediğin gibi o. Arkadan geliyor. Bakın alçak sürünme bakın. Bakın alçak sürünme. Bakın. Bakın ha. Kendini atmaya yer arıyor. Atacak. Aferin sana.
Anlamızı biliyiz biz.
Aferin. Dönüşüne biliyorum onun.
Nereye gitti lan o?
Şöyle döndü, şuraya düştü.
Oo.
Balkonun oraya, şeyin oraya, kümesin üstüne doğru düştü. Bir bak bakalım nasıl kümesin üstüne düşmüş. Linda'nın ağzına düşmesin de. Salak. Kaçamaz da, nefessiz kaldı ya. Linda zaten affetmez vallahi, biz de yokuz. Orada mı? Kerkük erkek de arkadaş. Orada patladı o da. Geçti gitti. O da iyice yoruldu. Bak yine betonlaşmaya başlamış.
Evet arkadaşlar. Hüseyin abi de bu arada güvercin pisliğimizin suyunu bahçemize verecek. Onun ayarlamasını yapıyor. Ben de kuşun inişine kadar çekeyim dedim. İnecek artık. Aferin oğluma. Dön. İnmedi lan maşallah. Güzel.
Başka bir yöntem yapmam lazım.
Şöyle de indiği yeri de göstereyim arkadaşlar. Hedefin dibine inmiştir kuşumuz. Yaklaşık bir yarım saat kadar falan uçtu. Maşallah maşallah. Hüseyin abim de su almaya çalışıyor. Gübrenin şeyinden. Şöyle bahçemizi de göstereyim size. Fasulye, salatalıklarımız, domateslerimiz, patlıcan. Gene yarısı patlıcan, yarısı biber. Şurada Allah, gene patlıcan, biber yarısı. Niye böyle olmuş lan bu? Şurası acı biber. Şurada roka mıydı? Rokalarımız çıktı. Şurada temiz otumuz var. Şurada turplarımız var arkadaşlar. Şu ara boşlukla şöyle başa kadar ekildi. İnşallah çıkar onlar da. Allah şimdilik bahçede durumlar böyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hüseyin abi videoyu sonlandırıyorum.
Yok, sonlandırma. Kapat öyle.
Tamam.
Damlamalarımızı açtık arkadaşlar. Gübreyi verdim tasla. Sonra da damlamayı açtım. Sulamaya başladık. Bu arada duman yavrumuz vardı gökle attığımız beraber. Onu da teke attı Nasuh.
Sırtını yaraladıydı gök kardeşin atmaca.
Gök kardeşinin evet atmaca sırtını aldıydı hatırlarsanız. Kardeşini uçurmuyoruz da kendisini kaldırdık. Kuş nerede? Bakın ta yukarıda patladı.
Oy oy.
Görüyorum ben onu nasıl şöyle kadrajdan.
Bilmiyorum ki.
Ay dur.
Maşallah maşallah. Sana bir şey diyeyim mi? Beyazla ne kadar benzerliği var fark ediyor musun?
Ha şöyle. Evet, çok yüksek uçuyor arkadaşlar şu anda. Şöyle göstereyim size.
Ya kışın uçurduğum beyazla benzerliği var mı abi?
Evet, yüksek güzel uçuyor. Şöyle göstereyim.
Bence ayağa kalkıp da göstersin ama.
Ya kalk sen göster, göstereceksen işte. Şey yaptığım kadar gösteriyorum. Allah. Ah, görsünler işte. Ben görüyorsam buradan telefon gösteriyordur onu, emin ol. Ha, yukarıda arkadaşlar işte. Yukarıda patlıyor daha. Aşağı
Namı diğer S-400 bunlar.
indirdiğinde çekeceğiz, daha devamını çekeriz. Arkadaşlar bir kere patladı, çekemedim. Çekebildiğimi çekeceğim, çekemediğimi çekemeyeceğim. Kusura bakmayın. Orada patladı gene, yetişemedim. Junior, ne yapıyorsun lan? Uyuyor mu gene? Aslan be, aslan, aslan. Oğluma bak, oğluma, oğluma. Kara maske. Kara maske. Dişlerinin yarısı yok. Adam dişlerini kemikle bilemiyor arkadaşlar. Neyle biliyor biliyor musunuz mu? Ağaçla, ağaç. Adam ağaçla, tekerle, kamyon tekeriyle, lastikle biliyor.
Demiri bitiyor.
Demiri yalıyor adam. Demiri yalıyor yumuşatmak için. Böyle bir adam bu. Adamın ham maddesi.
Arkada patlayacak.
Adamın ham maddesi bu.
Gökhan abi bir S-400 gösterelim de aklı gitsin.
Adamın ham maddesi. Hayır, üstümü kirletme. Üstümü kirletme. Çekil.
Abi bas tuşa.
Neye basayım oğlum? Kayıttayım zaten ya. Oynarsa oynar. Ne yapayım şimdi? Allah Allah. İlle de kuş çekeceğim diye aptal mı olayım saatlerce?
Beni çek.
Tamam, seni çekiyorum zaten.
Millet Nur Cemal'imi özlemiştir.
Al, seni çekiyorum.
Patla lan.
Nasıl'ı çekiyorum bakın arkadaşlar.
Gökhan abi bir atayım da bir aklı gitsin. Bir canı çeksin kuşu. Verme.
Nasuf da oynamaya başladı. Bir oynasana Nasuf.
<laughs> Yani minder yok, takla atamam burada.
Oyna lan bir.
Ya kızım. Kız mıydı oğlan mıydı bu da? Bu oğlandı değil mi?
Neyse ne. Travesti.
Oğlan değil mi?
Travesti, travesti. Gaymış. Neyse arkadaşlar. Saçma sapan bir video oluyor. Saçma sapan videolar beğeniliyormuş. Ben de saçma sapan video çekiyorum artık. Nasıl? Çekil bakalım lan. Tavuklar da görsünler oğlum. Arkadaşlar bu tavuklarımız yumurtluyor. Ama artık yumurtlamıyor. Niye? Yeni yerlerine geldiler çünkü. Eski yerlerinde yumurtluyorlardı. Bize satan arkadaş öyle sattı.
Şeref.
Abi bunlar yumurtluyor dedi. Her gün dedi. Ama buraya geldik geleli daha bir kere yumurtlamadılar.
Yaklaşık bir 3 gün 4 gün oluyor alalı. Canımız sağ olsun. Perşembe aldıydık. Bugün pazartesi.
Pazartesi. Geliyor arkadan.
Kaç gün olmuş?
4.
4 günde yumurtlarlar ya. Daha bir ay 2 ay süresi var. Kışa kadar vakti var.
Düşün kuş yumurtamaz. Tavuk yumurtamaz isterler.
Yumurtlar yumurtlar. Bizim tavuklar kışın da yumurtlar.
Yumurtamaz, arpa takviyesi yapman lazım bayağı bir.
Arpa, buğday, arpa.
O değil de sen bir yandan çekim yapacaksın diye uğraşıyorum ben de. Ben artistik amaçlı çekim yapıyorum buradan arkadaşlar.
Sen Gökhan Atar yapacaksın.
Patla lan!
O kuş orada oynar mı? Oynar mı? Oynayabilir de oynamayabilir de. Oynamaz.
<laughs>
Oynamaz. Böyle çekelim arkadaşlar.
Bunun anası da böyleydi, nazlıydı.
Uçan kuşumuz var mı? Var. İşte uçuyor arkadaşlar. Oynuyor mu? Oynuyor. Bak şimdi. Bu püf noktalarına dikkat edin. Altından attı geldi. Oynar mı? Oynamaz. Virajı döner mi? Döner.
Orada bak binanın arkasına patlayacak şimdi bak, beni kızdıracak.
Şimdi kuş satan arkadaşlar öyle diyor. Abi aha orada patladı vallahi salak.
Ben biliyorum çünkü kuşumu bilirim ben.
Adam diyor ki abi bunların altından gelen oynar. Oynar tabi. Ama nasıl oynar?
Benim istediğim özellik var mı? Atacak mı?
Havada uçan var mı diye soruyorlar. Var işte. Yalan mı?
Var.
Var. Uçanın var mı? Var işte.
Deriliğe bir baksana kardeş.
Yani böyle bir yalan yok arkadaşlar. Gerçek bunlar. Gerçekler. Bakın uçan kuşumuz var. Tekte uçuyor. Tekte uçuyor. Ve Türkiye'de bu kuştan kimsenin kümesinde yok. Bu kuş tek.
Yok, bende var.
Nasıl tünedi?
Basıyorum tekrar.
Bu kuş tek arkadaşlar. Türkiye'de tek.
Anayı zaten satın alamazlar.
Nasıl sıkıyorum yalanı?
Anayı zaten satın alamazlar bizden. Babaya da gitseler zaten uçuk miktarda bir fiyat çekilir.
Alamaz.
Ben biliyorum o adam nelere verdiğini.
Evet.
Sen kendin de biliyorsun çok iyi.
Allah analı babalı büyütsün.
Aynen.
Arkadaşlar böyle bir yol işte uçuruyoruz. Türkiye'de kimse de yok böyle bu kuş. Bu kuş kimse de yok Türkiye'de. Yalan mı?
Bir bende var.
Yalan.
Hayır, birinde daha var.
Şimdi oradan bir tane akıllı çıkar. Türkiye'de ne kuşlar var senin haberin var mı der.
Hayır, ben birine verdim bunun kardeşim, o da baba.
Hayır hayır. Şimdi oradan bir tane çok bilmiş çıkar. Türkiye'de ne kuşlar var sen biliyor musun der. Bir kere siyah inci dedim de hemen oradan atladı ya. Siyah inci Türkiye'de sadece bunda var.
Ha. Ha.
Lan kimde varsa var. Bana ne siyah inciden beyaz inciden.
Ya bir bozduman bizde mi var şimdi?
Havada uçanınız varsa çekin böyle benim gibi. Yayınlayın.
Bir bozduman bizde mi var?
Bir bozduman benden var. Dünyada her yerde var.
Tabii.
Bir bozkirli, bir molines benden var.
Neydi o?
Bir tavuk benden var. Herkeste var. Ama bundan bende var arkadaş. Bu köpek bende tek. Junior. Türkiye'de tek. Adı bak hemen kaldırıyor kafayı.
<laughs>
Şimdi gelip sizin böyle molinesiniz olsa, dünyanın en iyi köpeği de olsa ben Junior desem dönüp bakacak mı bana? Isırır beni. Bu Junior. Bundan yok Türkiye'de. Aferin lan.
Daha yine kadar ettim.
Evet arkadaşlar. Bu videoyu izlemeyen çok şey kaçırır. Çok şey kaçırır. Böyle bu kuş göremezsiniz. Gezer gezer oynamaz. Bakın yoktur. Kimse de yok. Boş boş uçuyor. Bakın teke aldık.
Şimdi ağzının üstüne kuş gelecek, bir taban çevirecek.
Teke aldık, boş boş uçuyor. Vallahi videoyu durdurup durdurup kayda geçiyorum. Kusura bakmayın da kuş orada patlıyor. Kayda geçtiğimde patlama bitmiş oluyor. Bilmem ne. Ben de hiç durdurmadan çekiyorum.
Evet yani. Ben sana bir şey diyeyim, aynı beyaz gibi ha. Gidiyor gelmiyor. <laughs>
Hayır anlamadım benim şu çekilişte verdiğimiz adam kime çıktı bu kuşlar, kim nerede ben bile unuttum.
Ben de unuttum adam.
Arkadaşlar şu çekilişte kuş ta binaların oraya gitti. Şu çekiliş yaptık, kuş çıktı ya arkadaşlar. O videodan bakın da ismi kimse o arkadaş kuşunu alsın. Almıyorsa öylesine katılan kanala birisi diye ben başka birine vereceğim kuşları. Bugün günlerden ne pazartesi, çarşambaya kadar kuş kime çıktıysa benimle irtibata geçsin arkadaşlar.
Yükseğe atmış kendini bak yani.
Eğer irtibata geçmezse ikinci talihliye sesleneceğim.
Başkan yükseğe atmış kuş kendini bak.
İkinci ya bırak kuşu ya aman. İkinci talihliye sesleneceğim. O da çıkmazsa arkadaşlar üçüncü talihliye vereceğim. O da çıkmazsa kafama göre birine göndereceğim kuşları ilk otobüsler açıldığı zaman. Buradan sesleniyorum talihli kimse. Bedava kuş veriyoruz onu bile beğenmiyorlar la. He?
Ya, bilmiyorum abi. Ben bir şey demek istemiyorum. Ben ağır konuşuyorum biliyorum beni kızıyor.
Hayır bak yani. Oynama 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 oynama.
Orada.
Aferin ha oynama böyle gelsin. Neyse ben videoyu durdurayım.
Dur bak bu.
İlk kez teke uçan kuş böyle olur arkadaşlar. Daha teke gelmiş kuş da değil yani. At altına kuş aç ya.
Benim sağlık.
Aç düşsün gerekirse ya, bir şey olmaz, insin.
Başka tabii.
Yok şey değil ya, zaten öylesine attım.
Aynen öyle.
Dön lan.
Oynuyor abi kuş.
Dön lan.
Üstümüzde.
Altından bu boz dumanlardan. Benim yok.
Sanki ilk defa görüyorum ben. Ama bana
Köpeğin.
Hepsi böyle geziyor.
o nereye diyor bunun içine tek başına gidiyor. Bak ben ona doğru eşlemeyi verdim işte. Siktir.
O güzelim dişiyi, o güzelim
<laughs> Sen video çekiyor musun abi? <laughs>
Kayıttayım, konuş sen nasıl.
dişiyi bana verdin.
Abi.
Ne sen konuş konuş.
<laughs> Hayır kamerayı öyle tutuyor da beni şey yaptı bir anda cidden düştüm.
Vallahi kayıttaymış, yemin ediyorum kayıttaymış. Aferin.
Ama bak.
Aferin sana.
Var mı hocam sende S-400?
Aferin.
Yok, bende var.
Var, var, var.
He.
Bende de var. Bende de var.
Bunda Gökhan abi F16 diye bir seri çıkarmış. Yoz.
F-16 işte. Benim eskiden beri F-16 abi işte F-16.
F16 F. Atmıyor ki o kuşlar aga.
Hı?
Atmıyor.
Akım girdik ya şimdi. Verdim Zeki.
Hadi bir oyna oradan.
Niye veriyorsun abi ya?
Verdim. Uçur.
Aferin.
Nasıl uçun bir bildiğin vardır ya.
Ya hayır.
Aferin sana maşallah.
Bir şey diyeceğim ama.
İçini sök, temizce kullan.
Bir saniye.
Yalnız şimdi sarı kırlar birazcık vuracaklar içinde.
Tamam yavrular benimdir ama ben sana.
Uçtu kuşumuz kupaya. Bir tane daha uçuracak.
Yürü be hocam, kim tutar seni? Ben de bunu uçuracağım yavruya.
Bu uçar.
Aferin.
Zıp diyor, görüyor musun takla dönüşünü?
İşte.
Güzel.
Belki ben tanıyorumdur onu.
Bizim güvenlikçi Adnan ya. İnişi de bu abi. Aferin benim oğluma.
Aferin sana.
Oğlan değil mi bu ya?
Erkek büyük ihtimal. Aferin arkadaşlar. 4 taklayla da oraya indi.
Ha şey bir ara buraya geldi. Bizim belediyede güvenlik.
Bence dişi.
Maşallah.